Selam arkadaşlar. Bugün Emir küçük oğlumla beraber yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Biz biraz geç kaldık herhalde. Ee, bakıyorum etraftan bir on gün önce süslemişler. Hadi dedim kalk Emir, beraber şu yılbaşı ağacımızı süsleyelim. Gözümüz gönlümüz açılsın, öyle değil mi arkadaşlar? Biz yeni yılı kutluyoruz arkadaşlar. Noel kutlamıyoruz. Linçlerken düşünü, düşünerek linçleyelim lütfen. Yoksa biz de üzülüyoruz burada. Bazen çok kötü yorumlar alıyoruz. Almak istemeyiz değil mi? Hiç kimse istemez arkadaşlar kötü yorum almayı. Şöyle ben her sene ağacımı kaldırıyorum. Bir ay, bir buçuk ay kalıyor. Sonra da geri topluyoruz. Ee, gördüğünüz gibi şimdi bakalım ne nereye girecek. Aradan zaman geçince unutuyoruz arkadaşlar nasıl olduğunu. Herhalde bu en alt kısmı. En büyük dal, en geniş dal bu.
Evet.
Kurulumu çok pratik aslında, kolay. Emir sen de bana yardım et annem. Diğerini açarsan iyi olur. İki elden değil mi?
Tamam.
Çarçabuk kurarız. Akşama eşime ve büyük oğlum okulda da henüz gelmedi. Ona da sürpriz olur. İkisi de dört gözle bekliyorlar. Çocuklar anne ne zaman kuracaksın? Anne ne zaman kuracaksın? Bunun bir de vidası vardı sanki. Emir çıktı mı?
Bir tane var.
Ver bana. Bir tane daha olması lazım. Şöyle vidaları var arkadaşlar, yuvaları. Onu vidalamazsam sallanıyor.
Kutunun içinde olabilir.
Yoksa kafamıza falan düşer. Vidalamasam olmayacak. Ha, önce vidalamak lazım. Dur bakalım. Kutunun içinde galiba biri. Herhalde oldu. Bir bak bakalım bir tane daha var mı? Kutunun içinde olabilir. Bir bakayım tekrar. Ha, üç vidaymış. Ben bunu Ikea'dan almıştım arkadaşlar. üç dört sene olmuştu. Öncesinde küçük bir çam ağacımız vardı. Onu iptal ettik. Hadi dedik büyük olsun. Aslında şimdi bu da gözümüze küçük geliyor ama yeter. Hiç yoktan iyidir. Değişik süsler aldım. İnşallah onlar gelirse, onun biraz gecikti. Sipariş vermiştim. Onlar gelince de onları takarım üzerine.
Olmadı Emir. Ben mi yapamadım? Bir terslik var arkadaşlar.
Orada boşlukları bulmamız lazım.
Boşluk. Şöyle mi yapacağız ki? Yanlış mı yaptık? Ben hiç boşluk göremiyorum burada. O mu altı ki acaba?
Yok, bunda da boşluk yok.
Hmm. Şöyle bir sıkalım bakalım nasıl olacak.
Tamam.
Yapmaya yapmaya unutuyoruz arkadaşlar. Senede bir kere çıkıp kaldırınca ne olacak? Neyse onu ayarlarız sonradan. Çıkıyor ama. Hadi bakalım hayırlısı. Süsleyek onu hallederiz.
Şu ayakları biraz şöyle.
Şunu ver. Heh, tamam. Hadi bakalım. Güzel bir şey çıkacak inşallah ortaya da. Hı hı.
Bu da en tepesi.
Şu örtüyü de serdim. Bunların çöpleri bir dökülüyor, bir dökülüyor. Yeşil yeşil.
İyi duruyor biraz.
Çırparız en azından. Evet biraz eğik duruyor. Beceremedim ya. Hı. Şunları biraz açmak lazım. Emir hadi sen bunları biraz aç dalları. Kamera. Ah, sen oradan ben buradan. Buradan da bu nereden çıkmış anlamadım. Hı. Artık süsledikçe açacağız. Bence iyi. Şöyle malzemelerimiz var. Sizlere de göstereyim. Şu tepeyi mi bir taksak önce? Önce tepeyi takalım hadi.
Arkadaşlar siz seviyor musunuz yılbaşı ağacı kurmaya? Yorumlara yazın.
Evet, benim oğlanlar bayılıyor. Büyük yok ya şimdi. Ona sürpriz yapacağız ama o da olsaydı. O da çok seviyor süslemesini. Şöyle biraz süslerimiz var. Bakalım ne çıkacak ortaya. Emir hep bu tarafa alalım.
Tamam. Arkası boş olsun.
Arkası boş olsun. Gerek yok.
Şöyle uçlarını da bükebilirsin Emirciğim, düşmesin diye. Bazıları ağır geliyor arkadaşlar, dal kaldırmıyor. Büküyoruz. Gelişi güzel vallahi. Hiç ayarımız yok. Boş bulduğumuz yere koyacağız artık. Ağacımız da sallanıyor da inşallah düşmez.
İnşallah.
Acele ettik biraz. Geçen sene böyle yaptık, kurduk arkadaşlar. Tak Emir'le ikimizin üzerine devrilmesin mi? Tekrardan yeni baştan hepsini çıkardık. Tekrar kurmuştuk ama güle güle de çatladık. Kimi insan yeni yılı kutlamıyor arkadaşlar. Ben onlara saygı duyuyorum. Onlar da bize saygı duyarsa sevinirim. Biz inanç uğruna bir yeni yıl kutlamıyoruz. İnançla hiçbir ilgisi yok. Yepyeni bir yıla gireceğiz. iki bin yirmi altı. Herkese uğur getirir inşallah. Şans getirir, para getirir. Güzel dileklerde bulunduğumuz gibi güzel dileklerde herkes bulunuyor, öyle değil mi? Biz de bulunuyoruz ve büyük bir sevinçle bekliyoruz yeni yılı. Yoksa ekstradan inançla, siyasetle ilgili hiçbir beklentimiz yok bizim.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Kapımız da çaldı. Acaba kim geldi? Emir senden ricam bakarsa
Bakarım.
kesin benim büyük oğlan gelmiştir. Onun saati bu saatlerde geliyor okuldan. Bura çok boş kalmış Emir. Buraya da koyalım biraz belki. Arkada kalmaz, şöyle öne alalım. Aha gidiyor da. Bir terslik var demişti. Ağırlığı bu tarafa yaptık arkadaşlar, süsledik. Arkaya da mı koy?
Ayaklarda bir sıkıntı var.
Ayaklarda sıkıntı var. Acele edersek böyle oluyor işte.
Biraz da arkaya koyalım.
Haydi şu yanlara biraz destek Emir. Doruk'cum hoş geldin annem. Okuldan geldi.
Hoş bulduk.
Sana sürpriz yaptık.
Ama ne kadar da güzel.
Bakayım bir Emir. Şu boş kalmış.
Şuralarda çok doldurmuşsun.
Bir tane de şöyle koyayım. Bura biraz pembe pembe oldu. Şöyle geliyor. Geliyor.
Dur, şuraya alalım.
Şurayı kıvırayım, bu cam kırılmasın. Düşüp de.
Hah.
Heh.
Ben tutayım bence.
Evet, ayağını mı düzeltelim?
Ayakları.
Tamam, bir bırak bakalım Emir. Sanki oldu gibi biraz açınca.
Şöyle. İnşallah düşmez arkadaşlar.
Düş, düşse de artık tekrar yapacağız Emir. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir de kalmış kenarda kıyıda ledler var. Bunları da sarmayalım mı? Saralım, güzel oluyor.
Hı hı.
Emir bir yardım et annem. Dolanmış. Ha. Onu sen dolan. Ben de şunları ayırayım. Kutunun içine koyduk.
Ben bunu doladım.
Karışmış durduk yerde. Heh. Bunu nasıl yapalım Emir? Şöyle. Pilleri var mı ki? Bakayım yanıyor mu? Evet, biraz karanlıkta idare eder de şimdi pek belli olmuyor.
Bunun bir tane pili çıkmış. Takayım hemen.
Ben de şunu kapattım. Şöyle mi yapsak?
Emir şunu şuradan al. Bir daha dola.
Aldım.
Hı, yok düşmesin. Dur. Tamam. Ağırlığını arkaya verelim de. Onu da alttan yap. Evet, pili mi yok bunun? Pil takalım.
Var.
Nasıl oldu arkadaşlar sizce? Bence güzel oldu. Yeter.
Hı hı.
Süslerimiz biraz az. Sipariş vermiştim. Yetişmedi. Bir iki güne kadar gelirse onları da takacağım. Onlar da çok hoşuma gitti. Tamam mı?
Tamam.
Ha. Sizce nasıl oldu? Şimdi buna yer belirleyeceğiz. Ee, her sene ben şu köşeye koyuyorum arkadaşlar. Yine o köşeye gideceğiz. Aç bakalım.
Bunun da var.
Pili var ama e, aydınlık olduğu için pek belli etmiyor. Karanlıkta güzel olacak.
Evet.
Emir, bence bunu yerleştirelim şimdi.
Tamam.
Ee, şimdi sen telefonu al istersen.
Arkadaşlar biz yerleştirip geliyoruz.
Biz yerleştireceğiz. En son halini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ee, bizi izlediğiniz, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyenler takip ederse seviniriz. Beğenin, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Arkadaşlar ağacı süsledik, yerine yerleştirdik. Gördüğünüz gibi etrafta bir güzel battı örtü serdiğim halde. Bir makineye bakar arkadaş. Hemen çıkarır süpürürüm. Şurada bir de Noel babamız var. Bunu da şöyle bir köşeye koyalım arkadaşlar. Ee, bir de küçük küçük şöyle Noel süsümüz var. O da şurada durmasın mı? Bir de böyle fındık kıranlardan almıştım arkadaşlar. Onlar da çok hoş değiller mi? Bunları nereye koysam? Bunları da arkadaşlar şöyle televizyon ünitem var. Ee, şu evleri daha önce almıştım. Dur bakalım şöyle bir şekil verelim. Bunları da böyle buralara koysak fena olmayacak. Sizce nasıl oldu? Oldu mu? Burada böyle olsun. Değişik çam ağacımız. Bu kadar arkadaşlar. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Herkese mutlu, güzel yıllar olsun. iki bin yirmi altı herkese uğur getirir inşallah. Bu kadar arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.